V2 nasıl olacak? 5M'den başka platform yoksa V2'de. Abi V2 hiç sorgulamayın ya. V2 çiçek olacak. Bebek gibi olacak amına. Ares.
Yani.
Beklettiysem kusura bakma. Ay çizdim ben.
Yok estağfurullah. Bu geri seninle bir şey konuşmak istiyormuş da mekaniğe girmek istiyormuş çocuk.
60 FPS sabit mi amına? Bekleye koysun, onunla uğraşamam şu an.
Yok şu an diyeceğim. Bir ara bakarsın çocuğa işte. Maşallah maşallah. Oh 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 ne güzel.
Ya bak şu an şeyim yani, şu an elimin alışkanlığı şey oldu böyle. Alışamamıştım.
Senin bir tane şey vardı ya bu. Dediğin Tampa dediğin araba hangisi?
Tampo uzun, bayağı uzun.
Çok güzel. Var mı elinde?
Bir tane var ama güzel değil işte.
Nasıl değil? Bundan daha mı rahat?
Bak.
Yoktur şu buna göre nasıl o önemli.
Daha kontrolsüz. Çok daha kontrolsüz.
Daha güzel. Aman aman.
Ares ben bu arabanın satışını da yapmam, şeyini de yapmam. Kimse kusura bakmasın.
Nasıl ya?
Yok yok. Sal. Valla.
Ne demek ya?
Bu saatten sonra yok bunun satışı matışı. Amına koyayım satışını şeyini.
Oğlum sen süremiyorsundur. Ne demek yok? Ya gel gel şuraya.
Fenerim nerede benim?
Gel şu sağ koltuğa gelsin.
Allah için bak.
Ya sen gel. Sen beni dinle ya.
Ben bunu salacağım ya.
Yok yok hallederiz onu bir şekilde.
Sen süremiyorsun. Ya ben sürememe değil abi. Elimin alışkanlığından artık şey değil yani. Eskiden çok çiçek gibi kullanıyordum.
Yani şimdi şoför var şoför var Ediz yani. Bu işler böyle biliyorsun.
Benim bunu alıştırma yapmam lazım birazcık daha. Kasması bir tık canımı sıktı. Niye kasıyor? Onu bir Berkay'la konuşmam lazım.
Sen bir geriliyorsun ama araba kullanırken. Çok yola odaklanıyorsun. Biraz tadını çıkart oğlum.
Evet evet. Böyle bir sinirleniyorum.
Rüzgarı hisset.
Evet. Rüzgarına sokayım. Gel şu garaja git de bir Tampa'yı göstereyim sana.
Kanka çok çok güzel araba ya. Ha göster bir tampayı bir göster bana. Bunu zaten bayağı bunun orospusu olduk artık.
Emin misin?
Diğerini merak ediyorum. O da mı drift arabası tam?
Diğeri insan işi değil.
Daha güzel işte tam benlik. Ben de insan değilim.
Ya bunu fark ettim.
Bakın Allah bilir ne çıkacak sende ya. Ediz soy ismi para mıydı sen? Ananı sikeyim bu ne?
Sikke.
Bu ne lan?
Atla atla bir tur kullanayım sonra vereyim ne olur.
Tamam. Ben bir yanına bineyim estağfurullah. Bu ne oğlum?
Bak bu çok daha büyük ve bu tutulmuyor. Bak yani bunu bayağı tutamıyorsun. Bunun motoru daha güçlü.
Daha güzel. Ver yani yapıştır burada. Öf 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 öf. Bence bu daha iyi tutuyor gibi ama <laughs> sen bilirsin yine de.
Yok. Bak bunu araba çok uzun olduğu için tutamayabiliyorsun arabayı.
Of. Amına koyayım, ne yapıyorsun? Ediz.
Hı?
Bizim bu drift şeyini kesin yapmamız lazım Ediz. Ekip olarak da onu sordum ben. Ediz'e sunalım diye.
Hı? Neyi?
İsmimizi Car Meeting'le duyuralım diyoruz.
Ben car meeting bilmiyorum. Yapılır mı da bu arabaların satışını planlıyorum.
Bundan olur.
Bak çok hızlı toparlıyor araba. Yani diğeri böyle değil.
Daha güzel oğlum. Toparlasın.
Yok işte ben bunu sevmiyorum. Diğeri daha tatlı.
Bir çek bakayım kenara. Ver bana. Bakalım nasıl gidiyormuş.
Emin misin?
He, ne olacak ki?
Vereyim mi şarkı? He tamam. Buradan sağa. Milimetrik.
Erken şey yaptı, saldım biraz gazı ya.
Araba çok böyle şey yani direkt gidiyor. Kaymıyor bazen.
Yok yok, bir yerden sonra düze bağlıyor.
Evet ama diğerinde o yok bak. Diğeri Allah'ına kadar kayıyor.
Yo, diğeri tamamen salıyor işte. Bunda bir kontrol olması daha iyi aslında.
Ama değil işte yani bu bak bir anda kontrolünü bıraktırabiliyor. Kaybettirebiliyor sana bak. Gördün mü?
Anlık atıyor.
Anlık yani bir anda kontrolü değişebiliyor arabanın.
Ama bu bana daha çok güven verdi şahsen.
Bilmiyorum. Ben diğerine her türlü şey yaparım yani.
Bu yalnız deli bir şeymiş ha. Diğerine göre ben bunu daha çok sevdim.
Bak şeyi değiştirirken dikkatini çekti mi? Sağ sol yaparken dikkatini çekti mi arabanın?
Evet, bir anda atıyor.
Hı hı. Çarptım onu da bilmiyorum. O yüzden tepki vermeyeceğim. Polis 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 motoru, polis motoru.
Şu polisin aklını aldım da. Aman, kaçayım mı?
Bence kaçma, bence kaçma.
Tamam.
Ama cezayı sen ödersin. Hiç karışma. Ters şeritteyiz.
Öderiz öderiz, sıkıntı yok.
Dönemedim de, dönemedim, dönemedim de.
Şeridimize geçelim. Yok, kaçsam yakalayamazlar da bununla muhtemelen.
ML39 Sevik bölgesinde tehlikeli sürüş yapan araç için kod 6.
Ha, bir can bu, tamam, tanıdık.
Neyi bekliyor?
Gelmeye planlıyor inşallah. Kolay gelsin memur bey.
İyi günler beyefendi.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Araç Bey.
Efendim.
Bu araç ne böyle?
Bu araç Ediz Bey'in sanat eseri diyelim.
Anladım. Bir ehliyet ruhsatı görebilir miyim?
Ehliyeti göstereyim. Ruhsat Ediz nerede ruhsatı bunun? <laughs> Yok deme.
Yukarıda aynanın orada. Ne yok be, benim araba.
<laughs> Vardır inşallah.
Benim araba spawn değil.
Abi güzel, iyi, hoş arabalar da
Bir saniye. Beyefendi bir siktir olup
Bence şöyle
bilmiyorum ya.
gider misin şuradan artık? Heh.
nasıl ithamlar bunlar ya?
Şef diyor.
Polis memuru ama. Ah lütfen.
Aa, o da bana küfür etmemesi lazım.
Doğru, o da size hakaret etti. Bence biz bir kenara bir gelelim.
Yani. Bir şöyle geçelim, evet.
Bunun sonu hastane gibi duruyor.
BMW'yi çıkartayım.
Evet, neden durdu farkında mısın?
BMW'yi çıkartayım, içinden geçeyim değil mi?
Farkındayım. Ya araba şimdi çok yüksek beygir olduğu için şefim hani kontrolü tam sağlayamadım.
Hı hı.
Onun için de hani el frenine asıldım ki hani arabayı tutayım birine çarpmayayım diye. Yoksa fark ettiyseniz direkt bak şeridime bile döndüm yani.
Hmm. Bana daha çok el freniyle dönmüşsün gibi geldi ama.
Yok, hiç öyle sandığınız gibi değil.
Emin misin?
İster yani.
Komiserim isterseniz buyurun.
He, evet ben de onu diyecektim ve benim olmadığını fark ettim. Bir buyurun isterseniz siz.
Ne için?
Yok yok bir.
Motor kilitleyin ama. Biz hemen gelelim mi?
Vallahi deneyeyim bakayım.
Ya git gel bir. Ediz tek parça gelmeye çalış. Gelemezsen motoru alıp geliyorum ha.
Tamam komiserim.
Efendim? Ha. <laughs> Anladım. Daha iyi anladım. Daha iyi anladım.
Çarp.
Bu bayağı güçlü ya.
Yani gerek var mı komiserim el frenine?
Doğru.
Ben şey yapayım mı isterseniz?
Doğru.
Veyahut.
Yok yok. Dönüyorum şimdi. El frene gerek yokmuş harbiden.
Bence sabrını anlatmışım.
Evet.
Şefim.
Anladım anladım.
<laughs> Çok normal değil mi?
Çok iyi anladım. <laughs>
Evet. Var mı bir cezam benim 5 vesaire bir durum?
İyi, dikkatli sürün ama bunu ya.
Şu nedir ya?
Yok.
Bu nedir ya?
Bu araba değil ki bu.
Ediz, fotoğraf atmamda bir sakınca var mı?
Yo, böyle alev yaparken de atabilirsin böyle.
Başka bir şey ya.
İnşallah yakalayabildim. Yakalayamadım.
Sen beceriksizsin ya.
Benzin bitecek. Egzoz patlayacak hadi.
Yok yine yakalayamadım. Sikerler. Beceri yok.
Olsun, yapacak bir şey yok. Tamam, devam edebilirsiniz.
Teşekkür ederim şefim.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Ha şu şey belgeleri vereyim de sana gelelim.
He, Ares abi.
Evet, ehliyetle ruhsatı alayım da.
Görüş.
Tamamdır. Görüşürüz komiserim.
İyi günler. Sağ olun.
Ediz gerçekten bu araba bambaşka bir şey ya. Ben diğerini sevmedim burada. Ben bunu sevdim.
Yok, diğeri bana göre best.
Ya şöyle düşün Ediz. Şimdi bu arabalar sonuçta sen satışa çıkartmayı planlıyorsun değil mi?
Evet.
Buna ne lazım? Reklam lazım şehirde.
Hı hı.
Şehirde arabadan en çok anlayan kimler var? Gerald'da ben varım hani tanıdığın. En azından benim bildiğim.
Mekanik sahibiyim.
Yok, anlayandan kastım şey değil hani. Arabalarla ilgilenen insanlar hani.
Çok fark edeyim. Hı hı.
Çevremiz var.
Hı hı.
Toparlanalım, bir car meeting yapalım.
Hı hı.
İnsanları toplayıp araba muhabbetine.
Hı hı.
Oradan da insanların dikkatini çekeriz.
Hı hı.
Arabaları gösterirsin. Şunlar satışa çıkacak. Şu kadar, şu kadar vesaire diye. Fiyatı vesaire.
İyi de ben bunu mekanikle yaparım ki zaten.
Tam ya benim önerim ekiple yapalım. Sana kalmış. Nasıl istiyorsan. Öf öf öf. Neler yapıyorsun ya?
Bak bu arabanın kontrolü daha sağlam. Yani araba senin olduğunu hissettiriyor sana.
Çöpe aldın yalnız şeyi, çöp poşetini.
Ya kenara bıraktım ya. Çok ileriye götürmedim.
Yol ortasına koymuşlar orospu çocukları ya. Ediz bu da iyi yani. Baktığında hepsi iyi arabalar. Açıyı iyi veriyorsun ha. Bak Ege'ye aklı döndü çocuğun bak. Beyni yandı arkada.
Gelip çarpacak değil mi şimdi? Kim o aklı giden ya?
Neyi sordun lan?
Bir aklı gitti dedi ya. Kim o?
Yok şey bizim Ege lan.
Tanımıyorum ki.
Lan ekipten. Sen ekibe gelmedin gece toplanmaya.
Ben çağırmadınız ki.
Gerald'a dedim ben amına koyayım. Gerçi tamam bir tane daha düzenleyelim ya. Müsait misin şu an?
Olabilir. Dur. Polis var. Dur.
Aman aman aman.
Gel gel arıyor.
Ben de Gerald'ı arayayım.
Efendim.
Ediz.
İyi, sen ne yapıyorsun?
Yapayım ben de. Şey diyeceğim, bu bir araçlar falan varmış. Senin sürüttüğün araçlar herhalde benim.
Alo.
Hı.
Bir ekibi toplayabilir miyiz?
Satıyor musun onları, ne kadar ortalama fiyat?
Biz de geleceğim. Hı hı.
Bakacağız da.
Anladım. Daha belli değil diyorsun.
Topla.
Ha, ne oldu?
Şöyle bir sorayım hani.
Hadi bay bay.
Ha, düşünüyor mu?
Olmasın, belki alabilirim bir tane.
Bu herkese verilmeyecek ama.
Yani.
Yani bu arabayı ben test ettireceğim. Birkaç kere kullanışına bakacağım. Gerçekten kullanabiliyorsa satacağım.
Anladım.
Bütün herkes alamayacak bu arabaları. Ama sorun yok, bakarız.
Hakkını veriyorsa diyorsun.
Evet, kullanabiliyorsa.
Anladım. Okey. Tamamdır. Haber edersin sen.
Tamamdır, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ne oldu?
Şey ya, ekibi topluyorum.
Olur.
Bir toplanalım amına koyayım. Artık lazım.
Evet.
Gerald geçen tutuklanmış amına koyayım. Bankaya girmiş geri zekalı.
Niye? Niye geri... Şurada polis vardı. Polis vardı.
Hadi.
Polis vardı.
Neyse bakmıyorlardı bize doğru.
Niye gerizekalı dedin ki adama?
Yakalanmış.
He, demeseydin öyle.
Niye?
Onun birlikteydik biz hapiste.
Ha sen de.
<laughs>
<laughs> Allah sizi kahretmesin.
Evet.
Vurulma murulma olmadı da normal yakalandınız.
Ya ben bir küçük vuruldum. Bir tane kurşun yaram vardı ama iyileşti ya, o kadar gün hapiste ilgilendiler.
Aman diyeyim oğlum ya.
Sıkıntı olmadı. Nerede şimdi çocuklar?
Çok sıkıştırdılar mı departmanda?
Ya bir bak yemediler. Ama paramı aldılar. Benim paramı almaya gideceğim.
Ne parası lan?
Bankanın parasının yanında benim kendi paramı da aldılar. Onu isteyeceğim.
Ne kadar çıkıyor bankada? Ne kadar birikmişti kasasında?
Aa, kasadan ne kadar aldık biz ya? 600 Asimay.
Evet seninki. Aa.
Neyse.
Aa. Evet.
600 küsur.
600 küsür. İyi para lan.
Evet evet.
Harbi iyi para. Bu ne yapıyor lan burada?
Binbaşı ne yaptın?
Sen baya baya dönüyorsun he Ediz. Of.
Ha.
Şimdi ne döndün lan?
Bir şey dönmedim be. Normal dönüşlerden biriydi.
Yok, yerlilerle olan münakaşan çok tatlıydı da o yüzden bir şey diyemedim.
Ha yok be. Yerler bana alışkın.
Ya ben değilim işte.
Abi okuyacağım.
Midem kalktı amına koyayım.
Çok teşekkürler. Orospu çocuğu. Öyle bir şey mi var? Araya giriyorsun.
Görüyorsun işte ama bizim şehrimizin vatandaşı böyle oğlum.
Yazık günah ya. Şimdi şey çağırsan, polis çağırsan bizi suçlu çıkartır.
Tabii canım, arkadan çarptık diye. İki arabayı da satacaksın mı? Bunu da diğerini de.
Ben bunları satmayacağım.
Nasıl lan?
Bunlardan şeyini getirteceğim. Yaptıracağım yani.
Evet tamam yani hani. İkisinden de yaptıracağım mı diyorum yani.
Vallahi bilmiyorum. Planlarımda bu var ama diğerine bakarız.
Bence diğerini yaptır ya.
Bunu satma mı diyorsun?
Bunu satma. Bu daha, bunun bir tatlılığı bir ayrı yani de. Diğerini ben daha çok beğendim. Yalan yok.
Yok fazla yavaştı.
Evet, bir yerden sonra frene bas. El frenini bırak, frene bas öyle durumlarda. Gaz fren yapıştır.
Yok yok.
Ha, konum geldi.
Artık
Gidelim mi?
işaretlesene. Olur. Binbaşı binbaşı Eslek 5 kişiye abonelik atıyor.
Biraz uzak ama. İstersen araba değişelim.
Abi kesene bereket.
Sana kalmış.
Çok teşekkürler. Adam hem modluk yapıyor. Yok be, ne gerek var abone gidiyorsun. Adam hem modluk yapıyor hem sabah hediye ediyor be. Kesene bereket.
Veya şey de yapabiliriz.
Çok teşekkürler.
Tampayı da al. İki kişi birlikte gidelim. Çocuklar da arabayı görmüş olurlar.
Evet olabilir. Şuna bir benzin alalım.
Yolda da biraz keyif alırız yolda da biraz.
Şuna bir benzin alalım.
Okey. Kazanç lazım biz. Kazanç lazım. Çok zor.
Bir de beni düşün. Bankaya girdik, zararlı çıktık amına koyayım. Ben anlamadım ki banka soyup zarara giren.
Sen bir de beni düşün amına koyayım. Benim günlük zararım var zaten oğlum. Her gün 4000 dolar içeri giriyor. Aa bak daha dün değil önceki gün. Dün mü? Yok. Önceki gün kuyumcu soydum. Parası bitti amına koyayım.
Oha.
Diyorum ya tükeniyoruz oğlum. Hayatta kalamıyoruz.
Bak şuradan bir şey yapalım. Tampayı alalım. Sonra bunlara benzin alalım. Sonra gidelim.
Öf iyiydi ha. Vallahi iyiydi.
Kırgınım 11 kişiye abonelik hediye etmiş.
Aman aman aman.
Lan gerizekalı.
Sikeyim. Hadi. Amına koyayım. Ay belanı sikeyim.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Amına koyayım. Allah'tan kendimi attım da. Girmedi götüme tampon mampon.
Dikkat et. Dur dikkat et. Kırgınım 11 kişiye de abonelik atıyor. Abi çok teşekkürler.
Bileğimi burktum oğlum ya.
Bunların hepsini okuyacağım.
Hadi. Amına koyayım.
E nasıl araba kullanacaksın?
Kullanırım, sol ayağımı burktum.
Ama benzin alacağız bak şu yukarıdan, unutma.
Alırız tamam.
Tam takip ediyorum.
Hadi.
Abi çok teşekkürler ya. Binbaşıya da kırgınıma da gerçekten çok teşekkürler. Kesenize bereket.
Ya.
Yeşil yanıyor yeşil.
Devam et o zaman.
Hepsini okuyacağım abi. Şimdi RP'yi bölmeyeyim diye okuyamıyorum. Discord'a katılmayı unutmayın abi. Abone permini alabilir. Abone odalarına vesaire girebilirsiniz. Devam devam gelmiyor. Duru duru dum. Aya aya. Her zaman ne demek? Aga be. Yeni emot hayırlı olsun. Oğlum burada cidden yenilenmiyor lan liste. Liste yenilenmemiş. Neden? Stream Elements'in dashboard'u sapıttı şu an. Hiçbir şey göstermiyor bana. 55. Abi binbaşı Kayhan'a, KX'a, Elesar'a, Pyrox X'e, Alisanteke'ye, Abonelik 70 Kırgınım Alperen'e, Yeprul'a, Şaydır'a, Chucky TV'ye, Çerbi yazıyor mu? Oğlum bunlar nasıl dikler lan? The Prime'a, Prospecto'ya, Naber Bro'ya, Tuto 3434'e, Efe Isu'ya, Isuzu'ya pardon.
Ben fullledim.
Tamam az kaldı benim de. Ve Murat'a abonelik hediye etmiş. Abi çok teşekkürler tekrardan. Kesenize bereket. Arkadaşlar hoş geldiniz. Discord'a gelin dediğim gibi. Hadi önden sen git.
Control, Alt, Delete. Ravers don't go to sleep. Control, Alt, Delete. Kids don't smoke weed. Control, Alt, Delete. Control, Alt, Delete.
Abi düşünsene sunucuda bu arabadan sunucuda kaç kişi de var? İşte 10 kişi de olduğunu düşün ve şöyle gezdiğini düşün.
Control. Control, Alt, Delete. Ravers don't go to sleep. Control, Alt, Delete. Kids don't smoke weed. Control, Alt, Delete. Ravers don't go to sleep. Control, Alt, Delete. Time to hit this beat. Control, Alt, Delete. Ravers don't go to sleep. Control, Alt, Delete. Kids don't smoke weed. Control, Alt, Delete. Control, Alt, Delete.
Edi.
Hmm.
Kesinlikle o araba daha iyi. Kesinlikle ondan almak lazım.
Tamam.
Bundan alma, bu bok bu kanka. Pis pis bu.
<laughs> Tamam.
Sen kaza yaptın yine.
Gerald.
Efendim?
Chloe de mi ekipte?
Aha. Şu an burada eğitim görüyor. Direksiyon eğitimi görüyor şu anda.
Aa, eğitim gören kişileri dahil edebiliyor muyuz ya?
Yani şu an eğitim görüyor ki gayet güzel sürüyor şu an. Büyük ihtimal yarışlara da girecek.
Tamam. Tamam, biz Simay'la bir konuşmak lazım.
Eğitim görüyor mu o da?
Görüyor tabii lan, görmez mi?
<laughs> Hadi bakalım.
Hı hı. Bir Ares'le mesela falan konuşalım da ben de yeniyim yani, ayıp olmasın insanlara.
Kimin driver'ı bu? Ananı sikeyim bitti.
Aa, öyle boşluğa kalsın piç.
<laughs> Dojladı.
Yok bak şuradan sıfır dönmek istiyorum abi. Bak şuradan sıfır dönmek istiyorum. Yok olmadı istediğim. Belki gene istediğim tam olarak olmadı. Şuradan yanlamadan gelmem gerekiyor. Aynen şöyle. Olmuyor istediğim. Şuradan belki hadi. Yok.